Merhabalar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu da diyalogların üçüncüsü. Telefon, έχεις τηλέφωνο, telefonun var mı, telefona sahip misin diyebiliriz. Hem telefon okumayı öğreteceğim size, hem de örnek gibi cümlelerin bir kısmını sizlerle paylaştım. Hemen başlıyorum. Έχεις το τηλέφωνο μου? Έχεις, sahip misin? İşte var mı? Το τηλέφωνο μου, telefonum. Sende telefonun var mı demek aslında. Έχεις το τηλέφωνο μου. Όχι, hayır. Είναι το, bunları iki iki okuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz, zorlanırsanız tek tek de söyleyebilirsiniz. Ama normalde iki iki okunuyor. <clears throat> 26, 10, 34, 78, 8, 36 olarak okuyabilirsiniz. Εσύ έχεις τηλέφωνο? Sende telefon var mı? Ναι, το κινητό μου είναι 69 75 2 40 33. Bu arada κινητό aşağıda da belirttim. Cep telefonu demek. Σταθερό sabit telefon demek. Και το ve σταθερό ve sabit numaram da bu, bu, bu diyor. 21, 14, 57, 86, 90 olarak okuyabilirsiniz. Το τηλέφωνο μου είναι bla bla bla. İşte telefonum budur. Το σταθερό του είναι. Onun telefonu budur. Boşluk bıraktım yere, istediğiniz numarayı yazabilirsiniz. Το νούμερο της είναι, o bayanın telefonu budur. O kadının, dişi. Yukarıdaki erkekti του. Το κινητό σου είναι bla bla bla. İşte cep telefonun bu mudur? Sonuna noktalı virgül koydum. Noktalı virgül Yunanca'da soru işaretidir. Yanlarda da yazdım. Nokta τελεία, soru işareti, ερωτηματικό, virgül de koma. Ek bilgi geçeyim istedim. Αυτό είναι το τηλέφωνο σου. Bu senin numaran mı? Bu senin telefonun mu? Δεν έχω το τηλέφωνο. Telefonum yok. Telefona sahip değilim. Veya δεν έχω το τηλέφωνο σας, telefonunuz yok mu? Gibi de kullanabilirsiniz. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.